Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün hayvanlarda kursak şişmesi hakkında bilgi vereceğim. Eğer hayvanınız böyle halsiz, keyifsiz, kafasını içine çekip pusup fakat mesela öksürme, tıksırma hiçbir şey yok. Sadece böyle kursağında şişme, karın kursak kısmında tüy dökülme gibi şeyler görüyorsanız bu hayvanınızda kursak şişmesi vardır arkadaşlar. Onun tedavisi hakkında bilgi vereceğim. Şimdi kursak şişmesi aslında çok basit bir tedavisi var arkadaşlar. Eğer kursağı yumuşaksa demek ki hayvan daha yeni başlamıştır. Yani bu. Bu nasıl yapacaksınız? Hayvanı koltuğunuzun altına alıp baş aşağı ters çevirip ayakta alttan yukarıya doğru kursağını sıkıyoruz arkadaşlar. Yani alt taraftan boğaz ağzına gelecek şekilde alttan sıktığınız zaman hayvan ağzındakileri yumuşaksa eğer, bakın unutmayın bunu, elinizi vurduğunda yumuşaksa alttan yukarı doğru sıkıyoruz. O zaman ağzındakileri şeyleri boşaltmaya başlayacaktır. Ben az önce yaptım. Bakın bizimkinin kursağından çıkanlar ilkin dedim çöpün içine yaptım. Bakın şu tüy. Sonra da yere yaptım gözüksün diye bakın. Olduğu gibi tüy yemiş. Tüy de kursak yollarını tıkadığı için, mideyi tıkadığı için hayvanda şişme olmuş, sindirim sorunu var. Rahat değil yani o yüzden. Evet, bu ilerlerse ne olur arkadaşlar? Bu ilerlerse mide kurumaya başlar. Hayvan yemeği içmeyi keser kursak şiştiği için. Mide de taş gibi olur. O zaman veterinere gidip bir ufak bir operasyon görmesi lazım. Yani kursağı yarıp içini boşaltıp yeni baştan dikmeleri lazım. O da biraz maliyetli de olabilir. Ama bu dediğimi hemen yaparsanız rahatlarsınız. Şimdi ben ilk boşaltmayı yaptım. Hayvanı biraz gezintiye bıraktım. Bir tane soda. Beypazarı soda şuraya döktüm. Birazdan ağzının içine de boşaltacağım biraz. Hayvan içsin, biraz gezsin, rahatlasın. Bir fasıl daha boşaltacağım. Ondan sonra hayvanı böyle tekli bir yere alacağım. Bir müddet bu hayvan bir müddet rahat böyle tek başına dursun ki biraz rahatlasın hayvan. Az önce hiç gezemeyen hayvan şu an bayağı bir rahatladı. Görüyorsanız karın tüyleri. Karın tüyü kalmamış zaten hayvanımın. Hayvanım Red Blue Wyandotte. Şu an rahatladı. Bakın karnı zaten şişkin gibi. Böyle sarkmış gibi midesi duruyor. Gördüğünüz gibi zaten. Belki yapayım bir daha, biraz daha belki çıkar. Size de bir örnek olmuş olur. İlkin hayvan. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar. Hayvanı tuttum. Kolumun altına aldım. Baş aşağı getiriyorum. Bakın.
Bir dakika. Evet. Şimdi baş aşağı getirdik. Sıkıyorum. Sıkıyorum derken sert sıkmıyoruz arkadaşlar. Yumuşak şekilde masaj yapar gibi. Az önce boşalttığımızdan gelmiyor artık. Bir şey yiyip içmesi lazım. Heh. Evet, annem bir şey yiyip içmesi lazım. Çünkü kursağı boşaltı, rahatladı. Bu arkadaşlar dediğim gibi temizledikten sonra ben size gene bir ufak bir kesinti bırakırım o boşaltım şeyinde de videosu. <clears throat> Bunun için az bir şey gördüğünüz gibi su. Maden suyu. Az birazdan ağzına da boşaltacağım. Baksanıza karın tüylerini görüyorsunuz zaten. Dökülmüştü iyice, hayvan sıkıntıya girmişti. Gözü şu an rahatladı yani. Bu. Bir şöyle bir hafta kadar da ayrı bir yerde kalırsa bu hayvan taş gibi olur. Bakın karın tüylerine. Şöyle bir yakınlaştırabilirsek. İyice hayvan çok şişkindi. Hiçbir şey kalmamıştı yani, yiyip içemiyordu. Köşede pusup kalıyordu. Hayvanımızı böylelikle kurtarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip yorum atıp takip ederseniz ben de sevindirmiş olurlar.
Mesela çıkacak mı acaba yine?
Hayırlı üretimler.
Bakın. Bakın. Bakın bizimkinden ne çıktı? Bizim hayvanımız tüy yemiş. Gördüğünüz üzere. Bakın sıktıkça daha geliyor. Bakın tüy çıkıyor. Bu hayvan aşırı şekilde tüy yemiş. Biraz geçsin, birazdan bir daha yapacağım. Biraz rahatlaması lazım.